Nesilleri korumak bir toplum için ölüm kalım meselesidir. Nesillerini koruyabilen, eğiten ve yetiştiren toplumlar her zaman kalkınabilir ve dünya toplumlarına yön verebilirler. İşte bu hakikati en iyi bilen sömürgeci kafir batılı devletler ilk olarak ümmetin evlatlarını ve geleceklerini inşa edecek nesilleri hedef aldılar. Hilafetin kaldırıldığı gün çıkarılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile başlayan batılılaşma sürecinde laik eğitim ve öğretimde genç dimalar batılı fikirler ile aşılandı. Nesillerin ifsad edilmesi için çıkarılan ve şu anda ülkemizde uygulanan İstanbul Sözleşmesi kapsamında bu gidişat daha da içinden çıkılmaz bir hal aldı. Bu sözleşme kapsamında ETCE projesi ile pilot bölge seçilen on ilde on bir ve on ikinci sınıflarda okuyan binlerce öğrenciye toplumsal cinsiyet eşitliği anlatıldı. Cartoon Network, Disney Channel gibi çocuklara yönelik yayın yapan kanallarda L G B T mesajları verildi. Her sene Onur Yürüyüşleri adı altında İstanbul'un göbeğinde sapkın yürüyüşler düzenlendi ve daha nicesi. Nesilleri korumak adına en büyük tehdit olan bu sapkın zihniyetler niçin yasaklanmaz? Ortodoks Putin bile bu örgütlere göz açtırmazken Müslüman yöneticiler niçin bu zihniyete haklar verip onların lehine kanun çıkartır? Gençleri ve nesilleri korumak siz yöneticilerin sorumluluğu değil midir? Lut kavminin akıbeti bir ibret olarak önümüzdeyken biz gençleri bu kanunlara, projelere ve örgütlere mi emanet ediyorsunuz? Bizler İslam ümmetiyiz. İslam'ın yeryüzüne hakim olduğu dönemlerde dünya toplumlarının gıpta ile baktığı en hayırlı ümmetiz. Selefi Resul sallallahu aleyhi ve sellem olan halifeleriyle, peygamber varisi alimleriyle, Rabbinin yolunda malıyla ve canıyla mücadele eden müminlerle on üç asır boyunca dünyaya önderlik etmiş lider ümmetiz. Ve Allah'ın izniyle bu lider ümmet bünyesinde nice fatihler yetiştirmiş ve yetiştirecektir.